Geceyi ateşi bırakan, dağılır sonunda uykularım. Sen misin beni de ardına bırakan?
Sen misin kalbime sabır eken, sonra her duamı yarım bırakan, ben varım deyip de gidişe yemin eden, beni bekleyen değil de terk eden sen misin?
Kafamda zifiri karanlık, bir gider bir gelirsin neden? Kaybeder zaman ve yoksun, kazanmışken kaybedersin ve hiç kimse.
Sen misin sustuğumda içimi duyan, gözlerimde bir ömrü okur gibi bakan, yar olup yara eden, hem ilacım hem zehrim olan sen misin? Sen misin gecenin deminde yıldız gibi düşen ama sabah olmadan kaybolan, ben amin dedikçe uzaklaşan, dua değil de sınav olan sen misin? Sen misin adımı kalbine yazan ama ilk fırsatta unutan, bir gülüşe bir ömür satan, gözlerime bakıp da kaçan sen misin? Sen misin?
Yeni bir sayfa açmak için sana da gerek yok ki, zor da olsa ben varım, bu acını deşmek affedersin.
Sen misin gece?
Sen misin sustuğumda içimi duyan ama çığlığımı bile duymayan? Ben senden geçmedim, eksildim sadece. Kalbimde koca bir boşluk var. Hala sen sanan. Hala sen sanan. Eyvallah.
Fırtına.